Gençlik İçin Yönetişim isimli bir proje kapsamında bugün burada bir etkinlikle sizlerleyiz. Ee, bir slayt ileri gidebiliriz. Şimdi bildiğiniz gibi aslında artık eski tip yönetişimlerin çağında değiliz. Günümüzde yönetsel kararlar tek bir otorite tarafından alınan ve halka buyurulan şeyler değil. Ee, çok fazla aktörün katıldığı, bütün çıkar gruplarının temsil edildiği süreçler düzenleniyor ve e, halkın değişik farklı gruplar, değişik çıkarları olan, değişik kimlikleri olan grupların bu karar alma süreçlerine dahil olması ve hatta bu alınan kararların uygulanması sürecinde aktif rol oynaması için çalışmalar yapılıyor. Çünkü artık e, o tip yukarıdan tek bir seçilen yöneticinin işte dört yılda beş yılda bir giderek oy verdiğimiz, daha sonrasında da bize güzel bir şeyler sunmasını istediğimiz yöneticilerin çalışmadığı bütün dünya tarafından e, fark edilen bir şey. Neden çalışmıyor? Çünkü halkın talepleri aslında hızlı değişiyor. Gençliğin talepleri hızlı değişiyor. Bugün kaçımız beş sene önce talep ettiğimiz, devletten beklediğimiz ya da yerel yönetimlerimizden, belediyemizden beklediğimiz şeyleri bekliyoruz hala. Yerel sorunlar çok hızlı oluşuyor. Çevremizde okula giderken gördüğümüz, işte üniversitemize giderken gördüğümüz, üniversitemizin ortamında istediklerimiz, bunlar çok hızlı değişen şeyler. Dolayısıyla bizim sürekli yerel yönetimlerle öncelikle, daha sonrasında bölgesel yönetimlerle, ülke çapında hükümetle ve küresel olarak da aslında hepimizi kararlarıyla etkileyen Avrupa Birliği gibi, işte değişik konseyler tarafından yürütülen çalışmalar gibi bunların hepsinden biz etkileniyoruz ve bu aktörlerle iletişim halinde olmamız gerekiyor. Günümüz dünyasının yönetişim şeklinde aslında baktığınızda üç aktör var. Evet, hala bugün projemiz kapsamında düşünürsek belediye yerel olarak en sık muhatap olduğumuz aktörümüz. Sivil toplum, bu halk demek aslında, biz sivil toplumuz hepimiz. Bir S T K'ya, bir derneğe dahil olmasak da biz toplumuz. Ama bir araya gelerek taleplerimizi daha düzgün bir şekilde tasnif edebiliyoruz. Ve neler yapmak istediğimizi, örneğin gençlerin proje yazmayı ne kadar biliyor gençler? Bunu öğrenmek istiyor. Bugün aramızda mühendislik öğrencileri var, e, fen fakülteleri öğrencileri var. TÜBİTAK projesi yazmak istiyor öğrenci. Duymuş bunun böyle bir şey olduğunu. Çok somut bir örnek üzerinden ilerleyelim ama nasıl yapacağına dair hiçbir fikri yok. O zaman onlar ne yapıyor? Çok basit bir şekilde bir kulüp oluyorlar ve kulüpçe bir etkinlik düzenliyorlar, bir eğitim düzenliyorlar, yetkili birini çağırıyorlar ve o istedikleri eğitimi alıyorlar. Daha sonrasında da gidiyorlar, belediyeden destek istiyorlar ya da bir şekilde bir temsilcisi varsa yerel olarak bu kurumun herhangi bir yer olabilir. Onunla iletişime geçiyorlar. Ve tabii ki yapılan birçok etkinliklerde, e, yine etkinlik bazlı düşünelim, büyük politikalarda da e, çok basit üniversitede yaptığımız etkinliklerde de neye ihtiyacımız oluyor? Sponsorlara ihtiyacımız oluyor, özel sektöre ihtiyacımız oluyor. Bir yandan da iş gücü piyasası onların elinde. Dolayısıyla e, yönetişim dediğimiz şey aslında artık yeni yönetim ve bu üç aktör tarafından e, yönetiliyoruz artık günümüz dünyasında. İlerleyebiliriz. Peki bu yönetime katılma dediğimiz şeyde dikkat etmemiz gereken şöyle bir şey var. Hadi katıldık diye kolay kolay bir belediyenin kararına katılamıyoruz. Ülkede verilen bir karara katılamıyoruz. Bu yüzden bunun aşamaları var. Ee, ne aşaması var? Öncelikle yine belediye örneğinden gidelim. Ya yerelde yapılan, alınan bir kararla ilgili, yapılan bir politikayla ilgili bilgimizin olması en düşük katılım düzeyini gösteriyor. Bize danışılması, sizce bu konuda ne yapalım? İşte halk anketinin düzenlenmesi ya da işte bir çalıştay yapılması, bunlar da bilgilendirme aşaması, danışma aşaması oluyor. Bizden fikir alınması aşaması oluyor. Bir sonraki aşama diyalog. Yani karşımızda yetkili birilerini bulup, onlara soru sorup, e, geri dönüş alıp, gör-, görüşlerimizi, fikirlerimizi, isteklerimizi ne kadar güncelleyebiliyoruz ve ilerleyebiliyoruz. Bu da üçüncü adımımızı oluşturuyor ve en sonunda da ortaklık aşamasına geliyoruz. Ne yazık ki bu çok kolay değil. Her zaman ortaklık aşamasına gelerek ortak bir etkinlik, faaliyet yürütmek çok kolay değil. Ama biz bugün geldik. Bugün e, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Yerel Destek Programı kapsamında bir proje yazdık ve dedi ki gençlerin katılımın ne olduğuna, aktif vatandaşlığın ne olduğuna, bunlara ilişkin bilgilendirilmesi gerekiyor. Yerelde katıldıkları küçük bir şeyin küreselde nasıl etkiler uyandırabileceğine, bunun ne kadar önemli olduğuna ve bunu nasıl yapabileceklerine dair bilgilendirilmesi gerekiyor dedik. Ve e, bugün hem bir bilgilendirme hem de aslında şöyle düşünelim. Bizim projemiz bir ortaklık sonucunda ortaya çıktı ve biz bilgilendirme aşamasıyla yavaş yavaş ilerleyerek bu projeyi gerçekleştireceğiz. Öncelikle gençleri bilgilendireceğiz. Onlara e, bir yerel yöneticilerle bir araya gelerek nasıl danışabilecekleri yöntemleri anlatacağız. Katılım mekanizmalarını anlatacağız bu proje boyunca ve onları yerel yöneticilerle diyaloglar içerisine sokacağız. Gelecekte ortaklık kurabilecekleri projelere ilişkin bilgilendireceğiz. İlerleyelim. Projemizin amaçlarını yazmıştım buraya da. Bunları zaten anlattım. Devam edelim. Şimdi şöyle çok küçük bir etkinlik takvimimize bakalım. Birinci seminerimiz olacak bugün. Aktif vatandaşlık ve katılım bilinci hakkında çok değerli avukat arkadaşımız Alp Aktaş bizleri kırmayarak bugün aramızda bizlere bu konuda güzel bir sunum yapacak. İkinci seminerde gelecekte yerel katılım mekanizmalarını öğrenmeyi ve bunları kullanabilme becerilerini geliştirmeye yönelik bir seminerimiz olacak. Bunlara paralel olarak bir YouTube kanalımız var. Şu an hala videolarımızı çektik. Paylaşma için biraz bazı şeyleri bekliyoruz. YouTube kanalımızda da bu konuda bu etkinliklerimize katılamayan gençlerin bilhassa bilgilenebileceği, faydalanabileceği videolarımız olacak. Ve etkinliğin seminerler ve videolar ayağının dışında bir de çalıştayımız olacak. Ee, çalıştayda da gençlerin yerel yerel sorunlara ve kararlara çözüm e, üretebilmeleri, karar alma süreçlerine dahil olmalarına ilişkin somut olarak örneklerle çalıştıkları bir çalıştay olacak. Bugün burada katılan, bu eğitimi alan herkesi çalıştaya da mutlaka bekliyorum. Beraber bir şeyler üretelim. Çalıştay bunun yapılacağı yer olacak. Daha sonra da çalıştay kitabımız ve web sitemiz ortaya çıkacak. Çünkü biz e, yaptığımız bütün çalışmalarda daha sonra onların ulaşılabilir ve başkaları tarafından tarafından e, faydalanılabilir biçimde arşivlenmesini çok değerli buluyoruz. Bütün gönüllü arkadaşlarımız da buraya katkı sağlayan herkesi de o kitapla e, ölümsüzleştireceğiz etkinliklerimizi. Umarım hepimiz için çok güzel geçer. Bir ileri gidelim. Birbirimizden haberimiz olsun, iletişimde kalalım. Bu gelecek etkinliklere katılalım derseniz mutlaka takip edin. Teşekkür ederim. Umarım çok güzel geçer.